Türk mutfağından şaşma. Türk mutfağını seçen kaybetmez. Nefis! Bunlar nefis. Halis mulis Türk mutfağı.
Bu menü için bir şampiyon menüsü olduğunu düşünmemi bekleme.
Gelin size yemek öğret. Ama yemeklerim güzel olursa hakkımı yiyemezler. Çünkü korktular. Neden? Zuhal Hanım dedi sizi diskalifiye ederim. Bana yemek yapamayan diyenler utansın. Bana boş konuşan diyenler utansın. Hey! Ben bir yemek daha çıkarırım. Öf be! İşte bu.
Yine bu ağaç gelmiş ortaya.
Ağaç mı? <laughs> Kütük yine burada.
Nya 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 yani konuşuşa bak Allah aşkına ya.
Ha bu çorba mı arkadaşlar?
Bak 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 içiyorum.
Bence senin vicdanın yok.
Ters köşe üç geliyor. O yüzden çok heveslenmeyin.
Bademli pilav formatına uygun değil.
Tadı nasıl olmuş?
Yorumumu bitirmemi bekler misiniz?
Dün nasıl konuşuyordun, şimdi nasıl konuşuyorsun? Bu üç kişiyi de yakan sensin.
Benimle sen diye konuşamazsın bir kere.
Sesini yükseltme bana. Bak ben bağır değilim ha.
Ben de senin takipçin değilim, kendine gel.
Yani hem programımızı hem kuralları sabote ediyorsun. Sen yarışmamızdan diskalifiye edildin.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.